L P G sistemi arıza kodları. L P G sistemlerinde, arıza durumlarını ve problemleri teşhis etmek için kullanılan bir dizi hata kodu bulunur. Bu kodlar, sürücüye veya tamirciye arızanın kaynağını ve türünü belirlemede yardımcı olur. En yaygın L P G sistemi arıza kodlarından bazıları şunlardır. P sıfır yüz yetmiş bir Sistem fazla zengin. Bu kod, hava yakıt karışımının L P G'de çok zengin olduğunu gösterir. Bu durum, lambda sensörünün arızalanmasından, enjektörlerin tıkanmasından veya basınç regülatöründe bir problem olmasından kaynaklanabilir. P sıfır yüz yetmiş iki Sistem fazla fakir. Bu kod, hava yakıt karışımının L P G'de çok fakir olduğunu gösterir. Bu durum, hava filtresinin kirlenmesinden, enjektörlerin kirlenmesinden veya basınç regülatöründe bir problem olmasından kaynaklanabilir. P sıfır yüz yetmiş dört Yakıt adaptasyon arızası. Bu kod, E C U'nun hava yakıt karışımını düzgün bir şekilde ayarlayamadığını gösterir. Bu durum, lambda sensörünün arızalanmasından, enjektörlerin arızalanmasından veya E C U'da bir problem olmasından kaynaklanabilir. P sıfır üç yüz Rastgele çoklu silindir ateşleme kaçırma. Bu kod, bir veya birden fazla silindirde ateşleme kaçırma olduğunu gösterir. Bu durum, bujilerin arızalanmasından, ateşleme kablolarının arızalanmasından veya enjektörlerin arızalanmasından kaynaklanabilir. P sıfır üç yüz bir P sıfır üç yüz sekiz, silindir bir sekizde yanma kesintisi. Bu kodlar, belirli bir silindirde yanma kesintisi olduğunu gösterir. Kod numarası, arızalı silindiri belirtir. P sıfır dört yüz yirmi Katalitik konvertör verimsizliği. Bu kod, katalitik konvertörün düzgün çalışmadığını gösterir. Bu durum, katalitik konvertörün aşınmasından veya egzoz sisteminde bir tıkanıklık olmasından kaynaklanabilir. P sıfır dört yüz altmış, yakıt seviye sensörü arızası. Bu kod, yakıt seviye sensöründe bir arıza olduğunu gösterir. P sıfır dört yüz altmış bir, yakıt seviye sensörü aralığı performansı. Bu kod, yakıt seviye sensörünün aralık veya performansında bir sorun olduğunu gösterir. P sıfır dört yüz altmış üç yakıt seviye sensörü arızası. Bu kod, L P G deposundaki yakıt seviye sensörünün arızalandığını gösterir. P bin yüz elli bir O iki sensörü ısıtma arızası. Bu kod, lambda sensörünün ısıtma sisteminin arızalandığını gösterir. P bin yüz elli iki O iki sensörü voltajı düşük. Bu kod, lambda sensörünün voltajının düşük olduğunu gösterir. P bin yüz elli üç O iki sensörü voltajı yüksek. Bu kod, lambda sensörünün voltajının yüksek olduğunu gösterir. P bin yüz elli dört O iki sensörü yavaş tepki. Bu kod, lambda sensörünün tepkisinin yavaş olduğunu gösterir.
P bin yüz elli beş O iki sensörü ısıtıcı arızası. Bu kod, lambda sensörünün ısıtıcı arızası olduğunu gösterir. L P G sistemi arıza kodlarının nedenleri. Enjektörlerin kirlenmesi veya tıkanması. Enjektörler, L P G'yi motora püskürten parçalardır. Kirli veya tıkalı enjektörler, motora yeterince yakıt gitmemesine neden olabilir. Yakıt filtresi tıkanıklığı. Yakıt filtresi, L P G'deki kirleticileri temizler. Tıkalı bir yakıt filtresi, enjektörlerin kirlenmesine ve tıkanmasına neden olabilir. Basınç regülatörünün arızalanması. Basınç regülatörü, L P G'nin basıncını kontrol eder. Arızalı bir basınç regülatörü, motora yeterince yakıt gitmemesine veya çok fazla yakıt gitmesine neden olabilir. Kabloların veya bağlantı soketlerinin arızalanması. Kablolar veya bağlantı soketleri arızalanırsa, L P G sisteminin elektronik bileşenleri düzgün bir şekilde çalışamaz. L P G sistemi arıza belirtileri. Motor arıza lambasının yanması. Motor arıza lambası, L P G sisteminde bir sorun olduğunu gösteren en yaygın belirtidir. Motor performansında düşüş. Arızalı bir L P G sistemi, motorun gücünde ve torkunda düşüşe neden olabilir. Yakıt tüketiminde artış. Arızalı bir L P G sistemi, motorun hava yakıt karışımını düzgün bir şekilde ayarlamasını engeller ve bu da yakıt tüketiminde artışa neden olabilir. Egzoz emisyonlarında artış. Arızalı bir L P G sistemi, egzoz gazlarındaki zararlı maddelerin miktarında artışa neden olabilir. L P G sistemi arızası teşhisi. L P G sistemi arızası teşhisi için bir O B D tarayıcı kullanılabilir. Tarayıcı, arıza kodunu ve sensörün voltaj değerlerini okuyabilir. Bu bilgiler, arızanın kaynağını belirlemek için kullanılabilir. L P G sistemi arıza kodlarını önlemek için düzenli olarak bakım yaptırın. L P G sisteminin düzenli olarak bakımının yapılması, arıza kodlarının önlenmesine yardımcı olur. Kaliteli L P G kullanın. Kaliteli L P G kullanmak, enjektörlerin ve diğer parçaların tıkanmasını önlemeye yardımcı olur. Filtreleri düzenli olarak değiştirin. L P G filtresini ve hava filtresini düzenli olarak değiştirmek, arıza. L P G sistemi onarımı. L P G sistemi arızası onarımı, arızanın kaynağına bağlıdır. Enjektörler veya yakıt filtresi kirli veya tıkalıysa, temizlenmesi veya değiştirilmesi gerekir. Basınç regülatörü arızalıysa, değiştirilmesi gerekir. Kablolar veya bağlantı soketleri arızalıysa, onarılması veya değiştirilmesi gerekir. L P G sisteminin ömrünü uzatmak için şunlara dikkat edebilirsiniz. Düzenli olarak bakım yaptırın. L P G sisteminin en az yılda bir kez tamirci tarafından kontrol edilmesi gerekir.